Arkadaşlar merhaba. Wow. Bugün sizlerle arkadaşlar ben evi yaparım demiştim ve yaptım. Şimdi size evi gezdireceğim. Hemen. Ağaç ev yaptım. Tamam, ölsene lan. Buraya arkadaşlar fırınımı ve çalışma masamı koydum. Burada ise sandığım ve yatağım var. Buraya çıkmak için merdiven kullanıyoruz. Şuradan da çıktık mıydı? Tamamdır. Çok iyi arkadaşlar. Şurada bir tane eksik kalmış. Arkadaşlar baltam kırıldı bu arada. O yüzden ben şeyi kullandım. Tahta yaptım. Ağaçın üstüne ev yaptım. Şuraya falan köylüleri koymayı düşünüyorum. Tabii köy bulursam. Zümrüt kasmak istiyorum çünkü. Onu bu bölümde yapamam yani. Belki bir sonraki bölümde yaparım. O zaman ne yapalım? Wow. Şimdi düşünelim ne yapalım. Ay düştüm. Merdiven atlayacak. Hayır. Ama hayır bebek olmuş. Git, ben domuz yemem. Yıkık portal bulalım be arkadaşlar. İneği bir dövelim. İnek işi dövüldü. Bir şey denedim de olmadı. Şimdi mangal var. Bir su altı madenine inelim derim. Ne dersiniz? Bence güzel yani. Güzel, çok hasar almayalım. Kömüre gerek var. Var aslında. Tamamdır, nefes de alabiliyoruz. Yukarı çıkamıyorum.
Arkadaşlar bana 2 tane yeterlidir. Gel buraya, tamam. Şimdi başka bir maden bulalım. Aha maden. Buldum mu bilmiyorum. Hayır öldüm. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Boğuk gelme. Gelme. Ben yokum, ben yokum, ben yokum. Ya da varım ben ya. Varım. Varsa var. Ya da yokum. De denenebilir. Hayır nasıl çıkacağım ben? Tamam. Lan hayır bok sevmiyorum ya. Aha demir buldum. Yes be. Sualtı madenleri çok güzel. İskelet mi o? İskelet sesi duydum sanki. Neyse bari demir kazmaya devam edelim. Çok güzel bir maden değil mi arkadaşlar? Lan iskelet sesi var. Yemin ederim spawner mı var? Galiba spawner var çünkü denizin şeyinde doğmuyorlar. Gel bakalım magma. Tamam, 5 tane demirimiz de oldu. Mızraklı. Mızraklı hayır ama öleceğim ama hayır. Hayır. Hayır ama ya. Varsa da pişin yani. İnek arayacağım, ben kendime set yapacağım. Ve demirlerimi de bir koyayım ben. Ha, tamam demirlerim pişsin. Kömürlerimi de koyayım tahta yerine. Tamam. 5 tane demir bulduk. Gayet iyi. Arkadaşlar bu arada köyün görüşünü söyleyin. Onu pembe koyun yapmaya ben çalışıyorum.
Yanımda ama yün getirmedim. Pardon, yün değil ya. Ya ama hatırlayamadım da neyse, ben bir gece görüşü vereyim. Hile sayılmaz. Evet. Next Vizyon 9999. Herkes veriyor sonuçta arkadaşlar. Ben neden veremeyeyim? Değil mi? Ama çok yaratık. Patla patla sen, patlama patlama patlama. Kaç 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 kaç. Yarım kaç. Yemin ederim. Sorun yok. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Her şey sorun. Neredesiniz lan? Gelin oğlum benim nedir adı şeyim var benim. Kılıcıma sikim var. Çok güçlüyüm. Ve kafamda bir bal kabağı var. Neredesin maden? Aa! Gel lan buraya. Dövme. Aa! Hızlı koşmasına yarat. Ya nasıl seversin beni sen? Sevemez beni. Sevmedim ben onu. O da beni sevemez. Onu dövmek için ben buna böyle sağ tıklıyordum. Ya madeni bulamıyorum. İntikamımı almam lazım. O madende değil ki. Aha buldum, yemin ederim buldum. Aa, yaratıklar gitmiş. Ehehehe kıgıyon. Demirler de bana kaldı. Aa. Tamam bari demirleri ben alayım. Oo demir. Wow. Bitmiyor. Hah, bitti. Ama keşke sonsuz olsaydı. Bir stek demirim olurdu. Aha kömür. Lan kömür değilmiş bu. Kömür de var da. Sen evet onlara vur. Ha. Ha. Lan hayırdır? Öleceksin, öleceksin. Bana bulaşma öl. Oğlum bu maden çok güzel.
Ah demir. Oha. Burada da demir olmaz ya. Ben granit sevmem. Ya her yerde demir var. Demir cenneti. Daha çok zaten su madenine girmeyeceğim. Sen orada kal. Tahta. Benim tahtam var. Tahtam. Tahtam var benim tahtam. Benim canım tahtam. Oh my god. 24 demir mi? Ha bir de orada pişiyor 5 demir. O full set yapabilirim. Ama ben set yapmayacağım. Hemen eşyaları yapacağım. Bir yettiği kadar da set yaparım. Sen ona vur. Lan ona vursana, bana vurma. Ya ben kötü birisi değilim. Ya ben mükemmel tatlış birisiyim. Ya bloğum kalmamış. Neyse iyi evime gittim. Neyse bari akşam oldu, uyuyalım. Ya keşke uyumadan önce fotoğrafını çekseydim. Çok güzeldi ya. Tamam bunlar pişer ya. Hemen ben şunu alayım. Oo yakıştı. Çok güzel. Birazcık ağaç kesebiliriz ha, ne dersiniz? Yok 5 tane yeter. Tahtaya çevirmeyeceğim. Yakıt olarak kullanacağım daha fazla olsun diye. Kütük çevirmiyorum arkadaşlar. Çünkü o kütük olarak kalırsa <laughs> Ara bitti. Kömürler böyle bitmiyordu. Neyse bari bir tane alayım ben de. Kılıcım tamam yaparım.
Aa, dur kalkan da yapayım, kalkan. Kalkan güzeldir. Yok, bu benim evimin. Evimin orası, o ağacı asla kırmamam lazım. Ağacı kırarsam evim yıkılır. Evim yıkılırsa da evsiz kalırım. Ve evsiz gibi dilenci olurum. Dilenci olmam için like atın. Bana para ver. Aa, aslında ben böyle arkadaşlarımı çağırsam böyle bana para ver, tabelaya para ver mi yazsam ya? <laughs> Çok güzel olur lan. Hiç şeyle de konuşmam mikrofonla veya mikrofonla, zaten onlar beni duyamıyor da. Bir sonraki bölümde arkadaşımı çağırmama ne dersiniz? Bence evet dersiniz. Arkadaşlarım şahanedir. Çok seveceğinizden eminim. Bu videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. O zaman hoşçakalın ve bay bay ama bir dakika. Arkadaşlar ben kendime bir deri set falan çekerim. Bay bay.